Burcu hocam hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız Betül Hanım?
İyiyim hocam. Ben Mersin'deyim. O yüzden bu bant yayını olacak.
Evet.
Ee, bu videonun bayramları hem kutlayalım hem de bu videonun altına yorum yapanları da diğer hafta yapacağız.
Evet, olsun yine de bayramınız kutlu olsun.
Kartlarını çekeceğiz.
Aynen.
Bir de 593 abone olmuşuz.
Evet. Oo maşallah.
Gitgide ilerliyoruz. Yeni gelen abonelere de teşekkür ediyorum kendilerine.
Diyoruz hepsine.
Evet.
Diyoruz.
Şimdi 31 Mart 6 Nisan çekilişlerini yapacağız.
Evet. Bugün bayramın üçüncü günü arkadaşlar. Her ne kadar şey de olsa, bant yayını da olsa sonuçta bugün bayramın üçüncü günü.
Evet. Aynen öyle.
Böyle bir çekelim bakalım ne varmış.
Ne çıkacak?
Evet. Ay yok daha bitmedi. Biliyorum çünkü bitmediğini. Bakalım. Aa, kova.
Kovalar.
Hmm. Evet. Akrep.
Evet.
Antişya ikisi de birbirine.
Fulya hocam kova, ben de akrep. Mersin'de buluşacağız.
Aa ne güzel.
Tamam işte.
Şimdi akrep kim vardı?
<laughs>
Neslihan abla.
Hı?
Ondan sonra siz, Elvan, Gözde, Belgin Hanım, Taciser Hanım, Nazan vardı sınıftan, Emel var sınıftan ve Fatma.
Evet.
Onlar akrepler. Sevgili kova, kovalar da uzun adam. Eşim Levent.
Evet.
Ondan sonra Melis, Ehülya, Berrin, Niran, sınıftan Nihan. Onları da sevgiyle sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet. Sevgilerimizi iletelim.
Güzel bir bayram diliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Tutulma geçti. Tabii ki etkisi 6 ay geçti diyemeyiz.
Etkisi devam ediyor.
Aynen, aynen. Hadi bakalım. Tamam. Bakalım sevgili koçlarda bu hafta ne var? İlk başlıyoruz güzel arkadaşlarım.
Ne var? Bayramda.
Hadi bakalım bayramda. Sevgili koçlar, bu bayram haftasında güzelliklerle olsun.
Güzelliklerle gelsin.
Hem kadın koç hem de erkek koç burçları. Güzel haberler var. İşi deliliğe vuruyorsunuz.
Hı hı.
Aman diyorsunuz. Bence de ya aşkta kavga kavga etmeyin ya. Güzel güzel minnoş minnoş geçinin. Sıkıntı yok. İşi deliliğe vuruyorlar. Ondan sonra şu anda baktığım zaman kariyerde de özellikle bir vakit sonra yani yaptıkları işin sonuçlarını bir sene sonra maksimum alacaklar ve sağlıkla ilgili de kötü bir şey yok. Ha istiyorlarsa doktora gidebilirler.
Evet.
Bu sırada çok özür diliyorum. Çok sıcak oldu ve o yüzden saçımı toplayacağım. Sınıfta da hatta şey diyor ya Nesrin, biraz sonra diyor hocam diyor saçlarını toplayacak diyor.
Tabii ki.
Şey yapacak diyor. İşte gördünüz arkadaşlar uzun saçlıyız.
Sıcak oluyor.
Şimdi şöyle yaptık.
Hı.
Bayramda dikkatli gitsinler, trafiğe dikkat etsinler.
Kesinlikle yemeğe içmeye dikkat arkadaşlar.
Yemeğe içmeye,
Evet, özellikle şekeriniz, hani bayramda şey yapmadığınız şekeriniz, aynen tavan yapmasın.
tansiyon falan varsa.
Peki sevgili boğalar, boğalara geldiğimizde bu hafta şöyle bakıyoruz, boğaların bu hafta uzak yerlerde kavuşma olabilir. Hani örnek veriyorum. Giderler bir nikah yaparlar. Hani orada geçici bir süredir.
Hı hı.
Ondan sonra denerler. Böyle bir kavuşma olacak. Çok güzel. Güzel. Kariyerleri açısından güç kadının elinde bu hafta. Kadın boğa burcu arkadaşlarım, hadi bakalım.
Evet.
Güzel haberlerinizi bekliyorum. Ve sağlıkta da bir şey yok. Erkek boğa burçları belki doktora gidebilirler kontrolle. Örnek veriyorum.
Hı hı.
Ailelerinde bir hastalık vardır, bir şey vardır. Ya bende de çıkabilir deyip doktora gidebilirler. Peki.
Hı hı.
Sevgili ikizlere gelelim. Sevgili ikizlere geldiğim zaman, sevgili ikizlerin aşk hayatı. Aşk hayatında ne zamandır böyle bir şeylik var, durgunluk var diyelim, canları sıkkın. Çocuklarıyla ilgili halen kendilerininki durgunluğa devam edecek ama çocukları olan ikizler burcu arkadaşlarımın güzel haberleri var 5 vakte kadar aşkla ilgili.
Evet.
Kariyer açısından baktığımız zaman erkek ikizler burcu arkadaşlarım yola gidebilirler. İşle alakalı rotasyon olabilir, bir iş seyahati olabilir, sonuç olumlu.
Hı hı.
Ve şöyle baktığımız zaman sağlıkta da çocuklarını doktora götürebilirler. Kendileriyle ilgili bir şey yok. Herkes iyi olsun ama şöyle bir şey var. Havalar bir sıcak bir soğuk olduğu için de hani grip olma vesaire hastalık kol geziyor.
Dikkat et. Hı hı. Yengeç.
Ee, hatta ben o gün geçen hafta şeyden duydum. Bakın çocuklarda, Nil'in torununda da altıncı hastalık diye bir şey çıkmış. Vücudunda döküntüler oldu çocuğun.
Oo, hiç duymadım. İlk defa.
İsilik gibi.
Hmm.
Ben hiç duymamıştım.
İlk defa duydum.
Evet, ya bakın düşünün neler duyacağız daha. Sevgili yengeçler, bir bakalım aşk hayatınız.
Evet.
Bu hafta yengeçlerde kadınlar ön planda. İstedikleri olacak, para harcamayla ilgili olabilir.
Hı hı.
İşte bir şey eşleriyle veya partnerleriyle birlikte bir gezme, tozma, para harcamayla ilgili güzel haberler. Güzel. Yani ve hatta sanki bu hafta sevgili yengeçler böyle biraz minnoşlukla arabuluculuk bile yapabilirler başkalarına, söyleyeyim.
Oo, güzel.
Yani siz bittiniz, bir de arabuluculuk kaldı anasını satayım. <laughs> Hadi bakalım. Kariyerle alakalı para bekliyorsunuz. 4 vakte kadar gelecek arkadaşlar. Sağlıkla ilgili bir sıkıntı yok. 7 vakittir çok sıkıntılı zaman yaşamışsınız. Ama maksimum bir seneye kadar, maksimum zaten o. Güzel haberler gelecek.
Güzel.
Vallahi iyisiniz sevgili yengeçler. Hadi bakalım.
Aslan.
Hadi bakalım aslanlar. Elim titriyor yine. Ama geçen hafta kovada yüzümüz gülmüştü. Bu hafta bakalım aslanda yüzümüz gülecek mi?
Güzeldi.
Aa, Yurt dışı.
Oo.
Hadi bakalım. Sevgili aslanlar, hadi bekliyoruz.
Belki danışan alacaksınız.
Hem yurt dışı, aşk, hem para sinemalarda.
Evet.
Ondan sonra resmi şeyler olabilir. Sevgili aslanlar, böyle nişan söz gibi bir beklenti varsa veya ailelerin tanışması, atıyorum uzak yoldan ama bu yurt dışı ile alakalıdır.
Hı hı.
Evliler de belki şöyle hani yazın bir gidelim, bir şeylerin bir atılımını yapalım gibi bir şeyler olabilir.
Evet.
Çok güzel. Fevkalade beğendim. Evet.
Başak.
Daha durun. Para bitmedi. Kariyer var.
Aa,
Hoca ne yaptın ya? Sen de bizi iyice gömdün ya. Betül hocam ya dur bir bekle. Şu kariyere bir odaklanalım. Para çıktı. 9 vakte kadar güzel paralar geliyor. 7 vakit yine para geliyor size. Ve güneş doğuyor kariyerinizde sevgili aslanlar. Haydi bakalım. Ve sağlıkta da bazı şeyleri zamana bırakmışsınız. Ama şimdi gidip hiç doktorla <laughs> uğraşamam diyorsunuz. Ondan sonra bunlar da böyle. Yani bir şeyiniz yoksa hani aileden gelen bir genetik bir şey varsa gidin.
heh,
Hani yoksa da bir şey diyemem. Size kalmış keyfeme aşağı diyelim.
evet.
Sevgili Başaklar, aşkta bakalım neler varmış. Yoldan bekledikleriniz olabilir. Şu anda aşk hayatınızda dengeyi sağlamaya çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Nasıl dengeyi sağlarım? Kötü bir şey yok. Beklediğiniz haberler var.
Evet.
Peki kariyere baktığımız zaman maşallah zaten Başaklar çok çalışır. Maksimum bir seneye kadar güzel haberleri var. Ondan sonra çalışmayla ilgili bunun sonucunu alacaklar. Ve sağlıkla alakalı baktığımız zaman erkek Başak Burcu arkadaşlarım hani bir doktora falan giderlerse bir kontrol amaçlı iyi olur. Erkeklerinki çıktı. Peki sevgili teraziler.
Terazi.
Terazilere bakalım aşk hayatlarında. Teraziler ya siz gittiğiniz yerde seyahatte bir şeyde birini bulacaksınız. Çok güzel çıkmış. Size söyleyeyim iki tane seyahat olabilir. Bir yurt dışı, bir yurt içi ya da iki böyle gittiğiniz seyahatlerde birini bulabilirsiniz. Öbür seçenekte evli olanlar veya şey olanlar yavukluları, karıları, kocaları seyahatten dönebilir. Olumlu haberler ve parayla ilgili güzel haberler var.
Evet. Bayram için geliyor olabilirler.
Kıskandım sizi. Teraziler. Hadi bakalım kariyer.
Evet.
Kariyerde de güzel kart çıktı. Yaptığınız yatırımlar, çalışmalar maksimum bir seneye kadar meyvesini verecek. Sağlıkta da iyiler, bir sıkıntı yok. Üç vakit evvel kim kalbinizi kırdı sevgili teraziler? Sıkmayın canınızı.
Her şey yoluna girer.
E, başınız ağrıyor o yüzden. Akrepler. Hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Aşk. Oo. Aşklar kartı çıktı.
Oo.
Gayet güzel. Konuşmalar var. Olumlu sonuçlar var. Özellikle kadın akrep burçları için. Hadi bakalım.
Aldım, kabul ettim.
Evet, bence de alın kabul edin yani. Kariyer açısından bu hafta yine kadınların, evet, kadınların olumlu güzel haberleri var.
Evet.
Güzel haberler atıyorum jestyon, ikramiye vesaire. Ve sağlıkta da 8 vakittir eliniz kolunuz bağlı olabilir ama bir doktorluk işiniz de olabilir mecburen. Ya ben mi gideyim, bunu ertelemenin bir anlamı yok gibi.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Evet.
Sevgili yaylar.
Yani
Bakalım nereye gidiyorsunuz yaylar? Sevgili yaylar. Ah, çıktı işte seyahat, araba. Araba alma olabilir.
bayramda gezsinler artık hocam.
Bir şey. Değil mi? Ne kadar az gezdiler.
Geçen hafta evde oturdular.
Değil mi?
Evet.
Doğru söylüyorsunuz. Çok üzgünüm onlar için. Bayramda hiç olmazsa gezsinler. İyi ben onlar zaten hiç gezmiyorlar ya.
Evet. Hiç gezmiyorlar ya. Evet.
Ondan sonra gerçekten güzel bayramda bir yerlere gidiyor olabilirler. Eşleriyle, partnerleriyle ya da eşlerine, partnerlerine bir araba mı alacaklar anlamadım. Sevgili yaylar, çıtayı çok yükselttiniz.
Oo, araba yeniliyor da olabilirler.
Araba yenileniyor da olabilir. Güzel haberler var. Aşkla ilgili güzel. Kariyerle alakalı, çocuklarıyla alakalı bir haberler bu hafta olabilir ve çok sevinecekler.
Hı hı.
Özellikle kadın yay burcu arkadaşlarımın çocukları. Sağlıkları biraz yerinizde otursanız iyi olacak da her şey. Yerinizde oturmuyorsunuz. Ondan sonra ama 3 vakte kadar kutlama var. Böyle bir haber bekliyorsanız doktordan da 3 vakte kadar kutlama var.
Evet.
Hadi bakalım.
Olur.
Oğlaklar. Oğlakların gözyaşım pırtlandı. İki vakit sonra kutlamaları var. Evet sevgili oğlaklar, yüzünüz gülerse her kutlamayı yapabilirsiniz.
Hı hı.
İki vakit sonra. Kariyer, para geliyor. Altı vakte kadar.
Evet.
Resmi işleriniz var. Olumlu.
Evet.
Sağlıkta da iyiler. Bir sıkıntı yok.
Gayet güzel.
Güzel.
Kova.
Kova. <laughs> Bakalım aşkta ne var? Vay. Evlenmeyecek kova burçları evleniyor. Bir atılım yapıyor.
Güzel.
Gerçekten çok duygulandım şu anda.
Aşklarını tazelesinler.
Aşklarını tazeleyecekler gerçekten eşleriyle. Kova burçları ne oluyor size 2 haftadır böyle, hadi bakalım hadi bakalım.
Evet.
Ondan sonra güzel haberler var. Hem evlilikleriyle ilgili hem de partnerlikse çok güzel. Kariyerlerinde bir değişiklik olacak. Canınızı sıkmayın. Dört vakittir baş ağrıları var. Özellikle kadın kova burçları. Olumlu haberler gelecek ve sağlıkta da para harcayacaklar. Sağlığa mecbur gidecekler bir doktora, hastaneye.
Evet.
Peki balığa gelelim. Son olarak balığa baktığımız zaman iki vakittir canları sıkılıyor olabilir aşkla ilgili ama düzelecek üç vakte kadar.
Balık. Hı hı.
Şu anda kariyerle ilgili de e, nasıl anlatayım, adaletin yerini bulacağı bir dönem. Biraz daha beklesinler, canlarını sıkmasınlar. Sağlıkla ilgili de şöyle mental olarak ya bir şey duymuş olabilirler. Bir dedikodu vesaire kafaya bir şey takmış olabilirler. Takmayın.
Evet.
Ondan sonra hani belki bir yerde bir yoga, meditasyon onlar belki işlerine yarayacaktır diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Çekiliş.
Şöyle hocam, geçen haftaki arkadaşlarımızı tekrar çekelim.
Evet. Hadi bakalım.
Yorum yazanları da diğer hafta demiştik.
Aynen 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 öyle.
Hülya Hanım'la başlayalım.
Haydi yine Hülya'cığımla başlayalım. Hülya'cığım, bir değişiklik olacak. Bak senin hayatında dört vakittir canın sıkkın ama o can sıkkınlığı düzelecek. Para geliyor sana Hülya bir yedi vakte kadar, çok güzel. Ondan sonra 2 ila 4 vakittir canının sıkıldığı yani artık benim bu işten umudum yok dediğim bir şeyde bir düzelme var. Hadi bakalım.
Hı hı. Songül.
Songül.
Evet. Songülcüm, 3 vakte kadar beklediğin bir yerden bir parayla ilgili, bir olayla ilgili sonucu paraya bağlayan bir şey varsa o gelecek. Adaletin yerini bulmasını istiyorsun. Baş ağrılarına dikkat et. Bazı şeyleri kadere bırakmışsın. It will be will be diyorsun. Dur bakalım ne olacak. Kötü bir şey yok. Hem para geliyor, para da geliyor. Geçen hafta aşk gelmişti, bu hafta da para.
Evet.
İkisi ballı börek olur vallahi.
Aynen.
Evet.
Nilgün'deyiz.
Aynı Nilgün'üm. Nilgüncüm, kafaya bir şeyleri takma. Hani nazar oluyor olabilir. Ondan sonra hani dua okumanı öneririm ama çocuklarından biriyle ilgili bir haber gelecek. Çok güzel. Kariyeriyle ilgili çok mutlu olacaksın ve sevineceksin. Bir de bir kalben kırıldığın birinden bir haber alabilirsin üç vakit içinde. Bir bayandan.
Hı hı.
Evet, Ceren.
Ceren'deyiz.
Tamam, Ceren'e bakalım. Ceren'cim. Ceren'cim, Ceren evliydi yanılmıyorsam. Ondan sonra bir aşk tazelemesi var. Çok güzel. Dört vakte kadar da hem parayla ilgili güzel bir haberi var. Ona Ceren bekar mıydı, evli miydi? Ben de kızı evliydi ama eğer evli değilse bir aşk. Eğer evliyse ondan sonra aşk tazelemesi var söyleyeyim. Bir de parayla ilgili bir durum var. Para gelecek kendisine. Bir beklediği bir yerden para varsa para gelecek. Evet.
Hı hı. Hocam ben en küçük şeyimiz var ya, Arda.
Heh, evet.
Ona bir jest yapalım mı?
Hadi yapalım.
Yapalım bence.
Ardacığım. Hadi bakalım. Ben söylerim Melis'e. O seyrettirir.
Evet. Seyretsin.
Ondan sonra şimdi Arda, hadi bakalım Arda'ya bir jest yapalım.
Evet.
Ardacığım. Aa, Arda, bu sıralarda canın mı sıkkın? Bir şeye mi canın sıkıldı? Ama düzelecek. Ondan sonra tatilden sonra bir vakit içinde senin istediğin bir olay olacak. Seyahat olabilir, alınmasını istediğin bir şey olabilir. Bununla ilgili bir haber gelecek. Bir yurt dışı ile ilgili böyle bir seyahat planın var mı? Yazın da olabilir. O bir realiteye geçecek yani söyleyeyim. Çok güzel olmuş.
Aktifleşecek.
Hadi bakalım.
Evet. Şimdilik bu kadar.
Tamam. Ha bir de ay transitlerini söyleyeyim, kapatalım.
Transitlerimizi. Evet. Tamamdır.
Şimdi bu hafta ay transitleri Ay Boğa'da zaten dün başladık. Bayramın ikinci günü arkadaşlar, dikkat edin yine yemeğe içmeye. Ay Boğa'da böyle değişik tatlar sever. Şunu da yiyeyim, bunu da yiyeyim, bunu da yiyeyim diye. Daha sonra Ay ikizlere geçecek bugün akşam itibariyle. Daha çok bilgi alma. E tabii şimdi insanlar diyecek ki bayramda şuraya gittim, şunu yaptım, şununla görüştüm. Şu biraz böyle hafif gıybet, dedikodu demiyoruz. Ondan sonra ve ay yengeçe geçecek cuma sabahı.
Hı hı.
Artık böyle yine bir yeme içme olayı, evlerde buluşalım. Şimdi bir de bu hafta okullar da tatil yanılmıyorsam.
Evet.
Aynen onun da herkes ailecek beraber olacak. Böyle vatan millet duygularımız daha bir kabarabilir. Güzelliklerle olsun, güzel bir bayram olsun.
Hı.
Arkadaşlar sakin kalalım.
Kesinlikle.
Ha, bir de Horari'yi söyleyelim.
Teşekkür ederim.
Bu hafta 5 Nisan'da Allah nasip ederse Horari ikinci grup başlayacak.
Evet, unuttum onu.
Burcu Kuruç Aslan Akademi olarak bir sıkıntı olmazsa.
Evet,
Bekliyoruz arkadaşlar. 8 hafta ama ben onu 9'a uzatabilirim. Bir de şöyle bir şey var. Öğrenmeden gitmek yok.
evet. Kesinlikle. Hocamın şimdi akademisi de olduğu için artık sertifikalar da kolaylıkla verilebiliyor.
Aynen, sertifikaları da geçen hafta zaten ilk sertifikaları verdim.
Hayırlı uğurlu olsun. Aldık.
Aynen, diğer o eski şeyleri de bu Lara yaptığı için hani onunla beraber istişarede bulunup beraber hazırlıyoruz. Lara'ya zaten emeği için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Öpüyorum onu da. Kendinize iyi bakın.
Tamam.
Herkese iyi bayramlar tekrar.
Sağ olun, size de görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.